Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra, iki yıl sonra yine YouTube'dayım. Arkadaşlar bayağı büyüdüm. Yani on bir yaşına geldim. Oradayken sekiz yaşında falandım. Gördüğünüz gibi bugün de Tug Table oynayalım dedim. Bir videolarıma baktım. Özlemişim be. Bir e, Tug Table oynayalım. Kick the Ball'a girelim ilk önce. Özledim be. Sizin hepinizi de özledim arkadaşlar. Biraz sesini kıstım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Brawl Stars da çok değişti arkadaşlar. Kutular gitti. Artık oynayamıyorum ben oyunu. Evet, hadi başlayalım. Tut, tut kaleyi, tut kaleyi. Hadi. Basketbol topuyla futbol oynuyoruz. Ee, bu çok güzel bir şey. Evet, gol attık. Doğrudan puan. Hadi, hadi. Uf, kafaya bak. Oy. Dal, dal, dal abim. Dal abim. Hadi dal abim. Dal, bak gidiyor top. Arka <gasps> gidiyor top, kendi kalemize gol attık. <laughs> Özledim sizi arkadaşlar. Ve ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? <gasps> En son bir iki oyun oynamışım. Bak yine kendi kalemize gol attık ya. Heh, bir kafa. Hayır, o da kafa attı. Hayır, hayır. Git arkaya, git arkaya. Hayır be. Hep yeniliyoruz ya. Ben başka oyunlar da gelecek arkadaşlar. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Hadi gitsene. Oha, bizim adam uçtu. Hadi dal dal dal. Lan dal sana lan, dal dal. Röveşata çekiyor lan, dal. Çok gıcık bir oyun. Ben bu oyundan gıcıklandım. Hı. Gıcık. Evet. Tug Table gir. Bu oyun bu oyunu çok seviyorum. Minecraft falan da gelebilir ama baya yükseldi yani, bir gigabayt oldu oyun. Mesela Brawl Stars'ta <clears throat> baya yükseldi. Hadi Tug Table, Tug Table, bas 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 bas. Bas bak, kafa, kafan kopacak senin. Kafan kopacak senin, bas. Hadi kop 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 kop. Evet. Hadi bakalım. You you ready? Bak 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 bak. Ben sana bir basarsam var ya. Hadi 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 Allah.
Hadi sene. Lan hadi. Arkadaşlar benim bir TikTok hesabım da var. Ee, bin takipçi oldum. Onu başka videolarımda koyarım. Hesabın ismini. Yani TikTok'unuz varsa gelin. Hadi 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 sene oğlum. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu YouTube'a gelmeme sebebim de bu hesabı kaybettim ama ee, şu iki üç günde buldum bu hesabımı. Bir baktım bu benim hesabım dedim. Girdim hemen bilgisayarımdan buldum. Hayır be. Skor aldı adam. Korku oyunu falan da gelecek. Granny mesela. Granny tarzı öyle bir oyunlar. Hayır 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 adam adama skor vermeyeceğim. Hayır ya. Hadi. Hadi çek. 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 Abi çekmiyor. Ben on bin kere basıyorum ya buraya. Çeksene. Çek. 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 Lan çek. Oğlum çek. Bak çeksene. Çek. Aa elim gitti. Vallahi elim gitti. Elim gitti vallahi elim gitti. Hadi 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 hadi. Elim gitti, elim gitti, elim gitti, elim gitti. Aa! Yendi ki adam benim. Yendi adam benim. Kolay yendi. Hadi oğlum hadi. Yendi. Elim bayağı ağrıdı. Uuu. Uh. Devam edelim. üç, iki, bir. Hill Climb Nazik de gelebilir bir yüklersem onu. Ya da böyle hırsız oyunu vardı. Scary Teacher, Dark Riddle. Ee, o oyunlar. O tarz oyunlar gelebilir. Hep gelebilir arkadaşlar. Ben bu kanala bayağı video atacağım. Elim gitti. Vallahi ben elimi hissetmiyorum. Bir taktik verin de yapalım ya şurayı. Tek tek mi basıyorsun? Öyle mi taktik? Hadi hadi lan. Ah. Elimi hissetmiyorum ya. Huh, devam et. Aa, hayır ya. Oğlum niye böylesin? Oğlum hadi hadi. Bak ben senin var ya.
Oh. Hele şükür. Dur bir tam bak. Ne olacak biliyor musun? Tam yere değince. Heh. Şu adamın ayağı tam yere değsin, öyle yapacağım. Evet, taktiği buldum ben. Skor aldım. Yenmeden gitmek yok. Biz de böyle. Biz de böyle. Biz de böyle. Yenmeden gitmek yok. Hadi bakalım. Bir aralar e, amcaoğullarıyla kızlarıyla bir Minecraft videosu çekmiştim. Ay, orada yedi yaşındaydım. Tabi artık büyüdük ya. on bir yaşına geldim. Zaman çok hızlı geçti. Hayır oğlum, başlamayacağım ki ben. Sen ne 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 oluyor yani sen? He? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Başlamıyorum. He, hayırdır? Old Fisher mı oynasak? Komik son ne? Çok komik bir sonumuz mu olacak? Hı? Ne bu ne? Acayip komik bir sonumuz olacak. Herhalde o. Evet, Old Fisher. Bakalım bu nasıl bir oyun. Hmm, hmm, güzel güzel. Balık tutalım. Mini oyun. Ha, bu oyundan başlamak istedim arkadaşlar. Ee, yine çok güzel, çok güzel şeyler gelecek. Evet. Videolar gelecek yine. Hepinizi seviyorum. Oh. Köpek balığı tuttuk maşallah. Hasat et. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Hadi bakalım. Bismillah. Oh, altmış metre of. Of gelsin. Gelsin of, altın balık bilmem ne. Oh vallahi var ya, cennet cennet. Hmm. Paramız mük. Daha Brawl Stars videosu gelmeyecek. Yani ona belki atarım. Çünkü o oyun kutuları götür, yani kutular gidince hiç artık herkesin hiç şeyleri kalmadı. Mesela bir aralar YouTube TikTok izle yapmışım işte. Ne YouTube TikTok ya? Brawl Stars TikTok. Hani Lazali falan, Y B C, o adamlar gitti ya. Yok abi be. Bir aralar e, korona dönemlerinde Brawl Stars'ın hastasıydık. Sabah sabah video atıyordum ben bu kanala. E, tabii o zamanlar küçüktüm. Bir de bayağı eğleniyordum Brawl Stars'tan. Oyun çok e, güzel oluyordu. on dakika olunca kapatacağım videoyu. Ama yine bir video gelecek. Merak etmeyin. Sizi videosuz bırakmayacağım. Geri döndüm ya tabii. <laughs> Evet. Of, yetmiş metre. Eksi yetmiş. Bir şey aldık da ne aldık o? Ne o? Ne o? Ne o? Bir şişesi mi? Tövbe tövbe.
Nice fishing. Şu son hasatımızı da yapalım. Evet. Son hasatımızı da yapalım. Evet, evet arkadaşlar, video burada gitti, ka- bitti. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.